Sosyal medya üzerinden yüksek kazanç vaadiyle dolandırıcılık yapan onlarca çete var biliyorsunuz. Vaatler farklı ama tuzağa düşenlerin yaşadıkları hep aynı. Para kazanmayı umarken kendi paralarından oluyorlar. Şimdi izleyeceğiniz haberde de öyle bir hikaye var.
Parayı kurtarmak için para peşinde para yatırdım. Gün sonra baktığımda yetmiş yedi milyar lira param gitti.
Para kazanma hayaliyle çıkmıştı yola ama o yolun tuzakla dolu olabileceğini hiç hesaba katmadı. Üye olduğu arkadaşlık sitesi üzerinden dolandırıldı, on binlerce lirasından oldu.
Her şeyim alt üst oldu. Hayatım hayatım hiçbir şeyim kalmadı. İnanırsınız iki günde üç kilo verdim.
Dolandırıcılar kurbanlarına ulaşmak için sözde bir arkadaşlık sitesi kurdu ama kayıt olmak isteyenlerin önce para yatırması gerekiyordu.
Şey olarak diye kandırıyorlar. Manken ajansı olarak kayıt yaptıklar diye söylüyorlar.
O da dolandırıcıların tuzağına düşenlerden biriydi.
İş yok, güç yok, elli yaşındayız. Bir şey kazanç olur diye bir şeylere uğraşmak için yaptık. Bunda yanlış bir şey yaptık. üç yüz elli milyon lirayla üye olacaksın dediler bana.
Ama ödenen paranın sonu bir türlü gelmedi.
Manken ajansı olarak diye seni göstereceğiz. Evraklarının hepsini hazırladı. O gün içinde yirmi milyar lira para ödedim.
Dolandırıldığını fark ettiğinde iş işten geçmişti.
Bir gün sonra parayı kurtarmak için para peşinde para yatırdım. Bir gün sonra baktığımda yetmiş yedi milyar lira param gitti.
Bu kez parasını geri alabilmenin derdine düştü.
Ben arabulucuyum. beş milyar lirayı verin. Bu işi halledelim diye uğraştılar. Ama bunun sonu gelmiyor. En son mesaj attı. Ben sizi mahkemeye verdim. Konuşmalarımız da kayıtlı. Bizi bu parayı sizden alırız.
Son çare karakola gitti, büyük bir şok daha yaşadı.
Telefon numaralarını karşılığı sıfır görünüyor. Türkiye genelinde bu kayıt yok.
Şimdi başkalarının da mağdur olmaması için zanlıların bulunmasını istiyor.